Merak etme oğlum. Ben geldim. El sandım. Şimdi şöyle bir gidelim. Ne yapsam ya? Hayalet olmak daha mı zor? Gene arkamdan mı geliyor? Arkama da bakamam ama. Bir kopya koyayım şöyle. Şimdi mekana gidelim. Oğlum sen uçamıyor musun? Neden nereden geliyorsun ya? Neyse. Şu mekana girelim.
Oy, şehir kahramanı olmak da ne zor ya. Adı neydi şu kötü kahramanın? Real Pro'ydu galiba. Ben bir gideyim şu mezarına bir bakayım. Aha. Tabut, tabutta yok. Tabutta yok. Yok artık. Kesin kötüler mekanına gitmiştir bu. Şimdi içeri giriyorum. Buraya hep girmek istemişimdir. Kötü kahraman Real Pro burada. Aha. Aha.
Oh! Oğlum ateş at.
Sen, seni buldum.
Oğlum sen hiçbir şey yapamıyorsun. Ejderha oğlum sen hiçbir şey yapamıyor musun? Ya sana bir büyü yapmamız lazım.
Allah'ım yarabbim.
Korktun mu?
Çüş.
Gel buraya.
Şuraya saklanalım.
Onu da hemen bulalım.
Gel buraya.
Oğlum sen uçarak bir şey yapamıyorsun ya. Bir yürüyüş. Thor'u öldürdüm. Çekici hala bende.
Ama güç bende. Bende elektrik gücü var. Yıldırım gücü de var.
Çekiç. Çekiç sadece Thor'da işe yarıyormuş. Boşa mı çaldım?
Gel buraya.
Finish him. Evet. Kötüler hiçbir zaman kazanamaz koçum.
Ben ne zaman aşağı düştüm? Bir daha bu gücü kullanmayayım ben. Ya gene kullandım. Oğlum sana bir hamburger verelim. Bu senin... Kaçtı. Kaçmamış.
Bana bak, seni çok pis yaparım uzay bozuntusu.
Yürü.
Hayır, kaçma. Gel buraya. Seni yakalayacağım. Aha. Oh. Gözle görünmez oldu. Göremiyorum. Dur bizim mekana gideyim bakalım. Bir kahve falan içeyim. Neredeydi? Bizim mekan neredeydi? Heh, şurada. Espresso neredeydi ya? Heh, neredeydi? Heh, şurada. Dur. Espresso alayım bir tane. Ay.
Ben geldim.
Oh. Kim konuştu? Kimse yok ki burada. Ya bu görünmez oldu herhalde.
Ben. Ben.
Dur. Hı? Dur bari şundan yiyeyim.
Dragonumun gücü bitti senin yüzünden.
Ho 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 ha. Sen beni öldüremezsin. Sen Thor'u öldürebilirsin ama beni asla yenemezsin. Belki. Aha.
Belki goril yenebilir.
Goril mi? Goril beni. Hı?
Goril, gorilin kollarını götürdün. Şimdi ben şu gorile bir büyü yapayım da sen gör. İşte
Yok artık.
goriller
Uçan goril mi olurmuş? Elektrik çarptım goriline. Huya!
kendimi klonlarım ben de. Fakat bir şey bilmiyorsun.
Ne?
Goriller ağızlarından ateş bile atabilir.
Bana işlemez ki. Benim zırhım demir.
Ve sen de adam. Demir adam.
Hı? Ve son vuru.
Götürdün götürdün. Gorili götürdün.
Ve son vuruşu vuruyorum. Bu da seni tabutuna geri sokacak. Hop. Huya! Hı? Evet, ruhu tabutuna geri dönüyor. Sonunda adalet olması gerektiği gibi. Ay benim şu kahraman arkadaşım neredeydi, ona söyleyeyim şunu durdurduğumu. Oy neyse, gidince bir espresso yapayım ona. İyilik olur. Oy ben geldim. Şu kötü kahraman Lil Pro var ya, o tabutundan kalkmış, onu yendim yine.
Ben de ben de günlüğüme not ediyordum ne oldu buna diye. Neyse. Sana kimsenin bilmediği bir şey göstereyim. Burada bu kasa var. Bunu kimse bilmiyor.
Kısaca herkes biliyor. Biz çok kolay açarız da benim şok dalgası yumruğum bunu açıyor. Açıyor. Biliyor musun? Biliyor musun? Biliyor musun?
Ben tam tam bilmiyorum ama ben bombayla açtım.
Biliyor musun? Biliyor musun? Burası yankılı, burası yankılıymış ha. He, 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 he. Neyse gel, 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 gel. Aha burada göz var.
Onlar kötü kahraman girdi mi diye e, gözlüyor etrafı.
Tamam gel.
E,
Ben sana bir espresso ısmarlayayım. Gel.
bir dahakine, bir dahakine bombayı bulacağım. Bomba cebimde kayboldu. Nerede?
Şöyle makineye de koyalım.
Cebime bak.
Ton, ton. Al.
Neden cebimde bu kadar çok gereksiz şey var?
Al bakalım. Hı.
Aa, bende piyango bileti var cebimde. E ben piyangoya kaptırmışım.
Neyse. Ben başkana gideyim. Neyse. Ben başkanın oraya gideyim de söyleyeyim. Haberi olsun. Oh geldim galiba daha. Neyse başkan burada olmalı. Öyle yazmıştı. Başkan herhalde neler yaptığımı biliyordur. Her şeyden haberdar çıkıyor. Çıkayım şuradan. Başkanım neler yaptığımı biliyor musunuz?
Biliyorum, haberlerde gördüm.
Tamam.
Kötü Real Pro'yu durdurmuşsun. Bu ark reaktörü de sana gidiyor artık.
Ne?
Bu Real Pro veya başka başka kötü adamlar çıktığında üstündeki ışığın rengi kırmızıya dönecek. Al.
Ver.
E verdim.
Heh, dur alıyorum. Bir dakika. Tamam teşekkürler başkanım.
Hadi.
Hadi baş baş.
Seni A T V'mle tur attıracaktı. Neyse.
Ne? Bir şey olmaz ya.
A T V'mle tur attıracaktı.
Bir şey olmaz. Neyse iyilik kazandı. Bana bu yeter. Evet arkadaşlar. Hangimiz yendi gördük. Hayalet mi yendi? Iron Man mi yendi gördük. Tabii ki de Iron Man. Ve Real Pro Real Pro üç rol oynadı.
Şimdi sana
Biri başkan. Görüyorsunuz şu an hali. İkincisi <clears throat> şey kötü Real Pro. Üçüncüsü de benim süper kahraman arkadaşım olarak oynadı.
şimdi bir şey göstereceğim. Gel Roman. Hayalet oldun sen galiba. Uçarak ya uçarak. Ve madalyayı da kazandı arkadaşlar.
Madal arkadaşlar oyunda madalya var da ben alamıyorum.
Ark reaktörü diye bir şey var topların altında da sonra göremedim.
Şu. Bakın bu. Ark reaktörü. Aldım da şu şey çıkıyor, anlamadım ben de.
Senin zırhın var ya, zırhın içine gidiyor. Gel bir şuraya.
Ha, meteor düşmüş arkadaşlar. Galiba. Evet.
Arkadaşlar bir sonraki videonun bir sonraki videoda benim senaryoma göre bence e, Fomen bu meteorun gizemini çözmeli. Nereden geldiğini ve uzayda Thanos'la savaşıp meteoru Thanos'un eline göndermeli. Thanos düşürmüş olmalı bunda. İpucu da bu.
Bence de.
Thanos olsun değil mi?
Evet de bu meteor. Neyse. Ee, arkadaşlar.
Ejder meyvesine de benziyor.
Sizi şimdi Real Pro buradan daha kadar bir yarış yapacağız. Zaten video çok az kalacak bitmesine.
Benim uçma gücüm bitmiş yalnız.
Çok az kaldı. Tamam, uçma gücünü al.
Şey
Daha kadar yarış yapacağız. Kazanan video bitirişini yapacak.
ya benim uçma gücüm gitti. Neyse dur alayım.
Arabayla gitsin. Neyse hadi.
Dur aldım ha.
üç, iki, bir, başla. Da, bu da, bu da.
He. Ben bitiremeyeceğim her videoyu galiba.
Ay yanlışlıkla bastım.
Ben bitireceğim her videoyu.
Yok, ben bitireceğim.
Vuruldum arkadaşlar. Bu arada hala başka onu kötü kahraman yapmaya devam edebilirim.
Kazandım.
Ve sen kazandın. Sen kazandın.
Gel biz zipline'dan kayalım, bitirelim. Zaten bir beş ay elli saniye falan kalmış.
Ben neden yukarıya doğru gidemiyorum? Ben yukarı doğru uçamıyorum.
Tamam, uçmaktan çık. En yüksek uçuş gücü o kadar. Ben kayıyorum.
He. Başkanın yaşadığı yerlere gidiyor.
Kayamayacağım, kaymayacağım, kaymayacağım. Bana ne, kaymayacağım.
Ben kayıyorum.
Reaper'a baksana.
Hastanenin çatısına veriyor, varıyorum ben. Hastanenin çatısındayım. Keşke şuradan bir helikopter çıkarsak. Robux'lu değildir inşallah. Helikopter de gezerim ben de. Dikili helikopter. Al. Ya.